Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir önceki dersimizin devamı olarak bunda farklı bir şey yapacağız. Bir önceki dersimizde ne yaptık? Bir girilen sayının basamak değerlerini topladık. Bu dersimizde ise o basamakların içinden en küçük değeri bulacağız. Yani mesela diyelim ki 156 girdik. Bu sayının en küçük basamak değeri kaç? 1. Bunu ekrana yazdıracak. Şimdi bunu yapmak için öncelikle bizim şurayı silmemiz gerekiyor ve burada bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Bu dersi izlemek isteyen arkadaşlar bir önceki dersi izleyerek buraya kadar gelen kısmı anlayıp daha sonra bunu izlemelerini tavsiye ederim. Ondan sonra bizim temp 2'yi kullanabilmemiz için etkili bir şekilde burayı temp 2'ye 9'a eşitliyorum. Çünkü buradaki gelen sayı 0 ile 9 arasında bir sayı olduğu için direkt 9 veriyorum. Neden 9 verdiğimi şimdi anlayacaksınız. Buraya geliyorum. Şimdi temp küçük eşittir temp 2. Eğer burayı temp yapmamız gerekiyor. Şimdi diyelim ki ben bir sayı gireyim. 200 hatta yok 350 536 olsun. Bunun 536'nın ilk değeri ne? 5. Gelip 5'i bulacak. Buraya gelip temp'i 5'e atacak. 5 9'dan küçük mü? Evet. O zaman ne yapacağım ben? Temp 2 eşittir temp. Ne yaptım? Temp'in değerini temp 2'ye atadım. O zaman temp 2 ne oldu? 5. Şimdi temp 2 5 oldu. Geldi 3. İkinci değer for döngüsünden buraya geldim. İkinci değer ne oldu? 3. Temp ne oldu? 3. 3 5'ten küçük mü? Evet. O zaman gel buraya. 3'ü temp 2'ye aktar. O zaman temp 2 ne oldu? 3 oldu. Yani şöyle yazacak olursak temp ve temp 2 şeklinde. Temp'in ilk değeri 0. Hiç ilk değeri yok. Temp'in ilk değeri 9. Buraya çizgi atalım şu şekilde. Ardından bir aşağı inelim. 5'i aldı. Temp ne oldu? 5 oldu. 9 burada. 9 5'ten büyük mü? Evet. O zaman temp'i temp 2'ye ata. Yani 5, 9'u 5'e atacak. O zaman ne olacak? Burası 5. Burası da 5. Şimdi ikinci basamağına geldi 3. Temp 3 oldu. Temp 3. Temp 2 neyi 5? 5 3'ten büyük mü? Evet. O zaman geldi. For'dan if'in içine girdi. Temp 3'tü. 5'ten 5 3'ten 3 5'ten küçük mü? Evet. O zaman temp'i temp 2'ye atıyoruz. Yani 3'ü temp 2'ye atadığımız için burası ne oldu? 3. 6'ya geldik. Temp 6 oldu. Yazalım hemen bir altına.
6 3'ten küçük mü? Hayır. O zaman temp 2 değişmeyecek. Olduğu gibi 3 kalacak. O zaman ben temp'in değerini bulmuş oldum mu? Oldum. O zaman yapmam gereken sayısının en küçük basamak değeri temp 2'dir diyeceğim ve bitireceğim. Şunları silelim. Böyle. Yani buradaki mantık arkadaşlar şu. Ben her seferinde gelen sayı eğer bir önceki sayımdan küçükse o zaman bunu temp 2'ye aktarıyorum. Böylelikle her seferinde en küçük sayıyı gelen sayıyla karşılaştırmış oluyorum. Şimdi çalıştıralım. 2596 girelim şöyle. 5963 girdik. Buradaki en küçük değer kaç? 2. 2500 sayısının en küçük basamak değeri 2'dir. Şeklinde sonucumuzu aldık. Bu şekilde arkadaşlar girilen bir herhangi bir sayının basamak değerlerinin içindeki en küçük değeri bulmuş olduk. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.